Bu gördüğünüz devasa alan, bu ne amaçla dikilmiş bilmiyorum. Anıtsal bir şey.
Ama gövdesinde basıldığı
Kimin?
hani Schindler'in Listesi filminde cesetleri bir tram vagonunun üstüne diziyorlardı ya, böyle şeyleri. Bulunduğu yerde taşıyorlardı. Aa, bu onlardan biri.
Cesetlerin taşındığı vagon.
Fotoğrafları var mı?
Fotoğraf yok, yazısı var.
Ha.
Temsilen yazısı.
Evet, bak. Al Almancası. Karakterleriniz tasarımda yerde yazıyor.
Dedik karşısı ana giriş. Ve kocaman devasa bir alan.
Beyaz bayraklar gönderip dikilmiş. Teslim olduklarının hala
Ha, onları temsil ediyor. Tabi tabi beyaz bayrak. bin dokuz yüz kırk beşten sonra Almanya yenilince temsilen beyaz bayrak teslim olduk. Bir saniye bekle.
her şeyler Hazreti Meryem'in şeylerin de fotoğrafları var. Ee, bin dokuz yüz kırk dört ile bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında burası şey aktif olmuş. Hani son dönemlerde yirmi yedi bin kadın ve erkek, e, yirmi yedi bin çocuk ve kadın ve çocuk burada şey olmuş. O, ve otuz yaş üstündeki kişiler burada ölmüş. Hani
Yakılmış, yıkılmış.
hmm, yakması yeri tam şurası işte. Bak, bak bazası gözüküyor.
Fırın burası. Gaz odası işe ana girişin tam parmak ucunun olduğu yerde. Gaz odaları. O taş neyimsin? Ya anıtsal olarak. Gidelim. Gidelim.
Al. Şu, şu, tas, şu tasların hepsi de şey.
Aşağısı idare binası.
Bir, bir tane kamptaki şeylerin nasıl diyeyim. Şu ilerideki bina gibi, hani bina gibi sırada şey tahtadan evler vardı. Hepsi kamptı burada. Şimdi bomboş. Şu siyah tasların olduğu yer o. Hani burası normalde yapılan kamp yani. Kamp yeri.
Kamp evleri.
Kamp yeri.
Şimdi her aralığı evler olarak düşünürsem burada artık yirmi yedi bin vatandaş, yirmi yedi bin insan katledilmiş, yakılmış, yıkılmış gaz odalarında tarihe tanıklık ediyoruz. Weimar. Bu siyah taşlar da insanların ölümlerinin anısına özellikle getirilip buraya park edilmiş, buraya dökülmüş. Hava soğuk, kulaklarım üşüdü. on yedinci blok. Hızla giriyoruz. yirmi üçüncü blok.
Temsilen fotoğrafları var. bin dokuz yüz kırk dörtte sonraki. Bak temsilen şunlar var. Şu da arkadaki bina. Su.
bin dokuz yüz kırk dört.
Obama'nın da burada yürüdüğü fotoğraf var. Video devam ediyor mu?
Bunları çekiyoruz diye kanalı kapatmasalar bari.
Kapatmazlar ya.
Sektör mü?
Ha, bunlar fotoğraf ve su da var. Eski halleri.
Ve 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 Buchenwald bin dokuz yüz kırk beş elli. Daha gezmeye gerek var mı sana? O orayı da bakar. Ölenlerin anısına, buradaki ölen insanların anısına. kırk beşinci blok. yirmi yedi bin kişinin burada yakılarak gaz odalarında yakılarak boğularak öldüğünü düşünün artık.
Toplum tuvaletin şeyin olduğu yer. Baksana kırılmış. Var. Hani o dönemden kalma köpekler var şurada. Hani onların değil de hani onlar Alman kurtları var ya ipin yanında böyle karizmatik karizmatik.
Kimler var?
Hani o dönemden kalma kurt, kurt kö köpekleri şeyler var. Alman köpekleri var şurada bir yerde. Eğer hava buz gibi diye gitmedilerse.
Gel dönelim ya.
Bir dakika. Bir yer daha var. Orayı göstereceğim. Değil mi orada?
Geniş bir alan, son kez gösteriyorum. Nazi kampı. Burası neresi diye soruyorsanız Weimar'daki bu şahıs buş puşlu bir şey işte. Puşlu. Nazi kampı. Evet. Bunlar nerede bilmiyorum artık. O zamanın şartlarında bin dokuz yüz kırk kırk beş yıllarındaki parçalanmış, bölünmüş.
Kampın ismi neydi?
Buchenwald.
Buchenwald. Polonya'da Auschwitz, buradaki de Buchenwald, Weimar.
Daha da var da. Yani
En belirgin mi bilinenleri.
yani sırada sırada bir yer var. Orada hepsinin ismi yazıyor. Bütün kamplar.
Amerika Devlet Başkanı zamanın Devlet Başkanı Barack Obama da buraya gelip ziyaret etmiş.
Gel gel. Obama geldi, şey, İsrail Başbakanı geldi.
İsrail zaten gelir.
Ondan sonra
Yahudi soykırımı anıtı olduğu için mecburen gelir.
Mer- Merkel geldi.
Merkel de gelir.
Ee, o neydi ya? Fransızın şey geldi. Hepsi geldi ya. Reis geldi. Reis.